Sparkus normalde town'dan olduğunda, yani köyden temiz olduğunda, iyi olduğunda cenazecilere, mezarcılara çok önem veriyor, cesetleri inceleyenlere.
Normalde
Şu an ben ona ilk bir saniye claim'i bitirebilir miyim?
Tamam.
İlk ben ona söyledim. Ben dedim cenazeciyim. Ölü görürsen dedim beni çağır, rolüne bakacağım dedim. Bu sefer ölüyü gördü ama öldür, bir de kendisi öldürdü. Ben bakıp bunu direkt kanıtlayabilirdim, seyfe çekebilirdim görsem.
Belki unutup report.
Ama direkt raport bastı.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Ya yanındaki öldürseydi onu.
Eğer kanıt, bir dakika dur, kanıt.
Ben güvenmiyorum sana.
Tamam, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de Sparkus'u
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Beni
Ben güveniyorum.
bir şey söyleyeyim.
Nasıl ikna oldunuz
Evet, bir saniye.
bir dakika, beni bir dinleyin.
arkadaşlar?
Sparkus'tan önce Sparkus'tan, tamam, sen savunmanı ben de sana atacağım şeylerden sonra yap.
Ben savunma yapayım. Ben bir savunma yapabilir miyim?
Ben taklitçiyim. Sen onu kestiğinde reporta basmadan önce ben geliyordum. Benim geldiğimi görüp aa sen kimi kestin lan deyip reporta basmış olabilirsin ama sen suçlu musun değil misin?
Tamam. Ben bir şey önerebilir miyim?
Ben anlamak için ben taklitten dolayı bir önceki round seni
Çocuk konuşamadı ama.
Ben konuşamadım bak.
Süre bitti.
Ben savunma yapamadım bak. Böyle RP olmaz. Böyle RP oynanmaz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Herkes niye oy